Konuldu. Bir başka yenilik daha var öğrencileri bekleyen. Artık okullarda zil sesi de duyulmayacak.
Zil uygulamasının kaldırılması demeyelim ama azaltılması ile ilgili bir çalışma.
Ziller kalkmasın. Devam etsin çocukların zilleri.
Ama çalmadan nasıl derse girip çıkacaklar?
Zil daha bir anlamlı bir şey.
Yeni eğitim öğretim dönemi yeni düzenlemelerle başlayacak. Milli Eğitim Bakanlığı hazırlanan genelgeyi bütün okula gönderdi.
İşte o genelgede en dikkat çekici başlık zilsiz okul uygulaması. Zilsiz okul uygulamasında zaruri haller dışında zil çalınmayacak.
Zaruri durumlarda yine e, çok yüksek olmamak kaydıyla zil uygulaması devam edeceğine dair bir ifade yer aldı.
Amaç çocuklarda sorumluluk bilincini artırmak. Öğrenciler ders saati bittiğinde teneffüse zili duymadan çıkacak. Süre bittiğinde de yine sesli bir uyarı olmadan sınıflarına dönecek.
E, disiplin aksar diye düşünüyorum. Dersleri kaçırırlar.
Herkesin kol saati takma gibi bir alışkanlığı da yok. Aynı zamanda telefon da yasak.
E, aslında doğru da bir çalışma ama e, özellikle öğrenci sayısı çok yüksek olan okullarda çok sıkıntılı bir süreç olacaktır. Çünkü e, hem nöbetçi öğretmenlerimiz için hem sınıf öğretmenlerimiz için zil uygulamasının olmaması yerine başka bir e, öğrenciyi çağıracak bir e, nesnenin gerekliliğini e, karşımıza getirecek.
Bu tartışmaların nereye varacağını zaman gösterecek.
Teneffüse çıkacağım heyecanı yaşıyor çocuk. Ama şu anda nasıl olur bilemiyorum. Yani bence zil sesi kesilmesin ya.
Yeni dönemde uygulanacak bir başka yenilik daha var. Bununla ilgili Sabah gazetesi yazarı Yüksel Aytuğ da çağrı yapmıştı.
Eğitim öğretim yılının ilk günü çocuklar fidan diksin, onlara bir hafta boyunca orman sevgisi aşılansın diye bir minik çağrıda bulunmuştum.
Tüm okullarda ilk ders orman yangınlarına karşı yeşil vatanı korumak temasıyla işlenecek.
Yani aklın yolu bir. Demek ki herkes aynı şeyi düşünüyormuş. Okurlarımdan da büyük destek geldi bu çağrıya.
Okulların açılması